Rize Çayeli'nden. Çekiyor musun bizi kızım?
Evet.
He? Bu forma bugün Trabzonspor maçı sattı yine. Daha doğrusu asılmadı maça. Bursa'ya çıkardı. Aslında Bursa'yı tebrik ediyorum. Bursa'nın ligde olması güzel. Ee, yani Rizespor aslında hak etmiyor işin açıkçası ama e, şöyle bir şey var. Trabzon bizim komşumuz. Biz Trabzonluyuz. Yani Rizeliyim de ben Trabzonspor tutuyoruz. Çocuklarımın hepsine birer atkı yapmışım. Hanıma dahil. İsimlerimiz yazıyor. Zeynep Tüylüoğlu yazıyor burada kızım. Okuyabiliyorsan. Seninki bu. Hüsna'mıza var. Hüsna gel kızım. Kendi adımıza atkılarımız var. Elimizden geldiği kadar Trabzonspor'a destek olmaya çalışıyoruz. Ama Trabzonspor Kayserispor'a Kayseri tezahüratlarıyla o maça da gittik. Kayseri Kayseri dediler. Bütün rakiplerimize maç verdiler. En sonunda e, yine Rizespor düşseydi ama Trabzon yenseydi ya. Yani Rize yenilseydi veya berabere kalsaydı ama isterdim ki Trabzon e, Şenol Güneş'in dışarı çıkartıldığı o e, altmış dokuz altmış küsürlü yetmişli yılların herhalde maçıydı. Günahını çıkarsın isterdim Trabzonsporlu olarak. Çünkü burada çok fazla Rizeli olup da Fener veya başka takımı tutanlar var. Onlara karşı her zaman dik durduk, her zaman onurlu durduk. Biz Trabzon'u izledik, Trabzonspor'u izledik. Biz Rizeliyiz ama Trabzonspor'u izledik. Ve her zaman savunduk, artık savunacak bir şey kalmadı. Sokakta Trabzonlara soruyorlar hangi takım düşsün, Rize düşsün diyorlar. Şerefsizler, biz Trabzon tutuyoruz da siz hayırdır. Şimdi bundan sonra siz Trabzonspor'u tutmak bırak. Yanından daha geçmeyeceksiniz kızlarım. Ben de size vasiyetimdir. Yeter artık. Yak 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 yak. Bir de bir Oya Hanım var. Sürekli bana atkı için arayan var bir tane. Trabzonspor'un atkıları için her seferinde atkı sipariş veriyordum ya. Bir daha beni aramasın. Kızım sen de o formanı çıkar.
Bunu mu çıkarttın?
Evet çıkar. Ya, formayı çıkar. Sende var mı? Atkını ver.
Baba.
Tamam onu da yakacağız kızım. Getir. Çıkar formanı.